Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bunun Minecraft'ı deniyoruz. Minecraft dondurması deniyoruz. Başlayalım. Bunu bir açabilsem paketinden. Hı. Allah düşme düşme. Oh, oh düşmedi. Masaya düştü de. Heh, tamamdır. Dondurmamız böyle. Burası galiba çimen. Burası toprak. Burası da T N T galiba. T N T. Neyse. İlk topraktan başlıyorum. Hmm, ben soğuk. Çimenle creeper tadı geliyor. Toprak tadına bakalım. Toprak tadı geliyor toprak. Tadı ve odun tadı geliyor. Creeper T N T yerine merak ediyorsanız video like ve abone ol. Bir dakika bakayım hemen. Aa. Hiçbir şey lan. Bunu çekeyim ben ya. Bir dakika. Hmm. Bir daha yiyeyim. Hmm. Bir dakika. Bu T N T'ymiş. Creeper'miş. Çekelim. Mesmes Tarik.